Berlin'de ilk defa şeye katıldılar. Olimpiyatlara katıldılar yelken branşında. Ondan sonra altmıştan başlayaraktan altmış, altmış dört, seksen sekiz, doksan altı, iki bin, iki bin dört, iki bin sekiz hep olimpiyatlarda Evet.
Hep olimpiyat madalyası.
Teslim şey ettik.
Ya aslında herkes çok bilmez bunu.
Yelkende
Yani çok bilinmesi lazım.
abi biz futboldan başka spor olmak için Türkiye'de anlatamıyoruz yani. <laughs>
Gerçekten öyle.
Değil mi?
Şey,
Hiç, ben ilk, ilk defa ben de bu bilgiyi aldım.
Siz biliyor muydunuz? Ben doğrusu bana verilen notta okuyunca
spora ayırınca, tahsis edince.
yani tahsil edince buralarda bir köşkler var da bir eğer
O yüzden yarış olmayacak bugün.
Türkiye'nin etrafı denizlerle çevrili. dört bin beş yüz kilometre kıyısı olan bir ülkeyiz. Bu kadar denizle çevrilmiş olup da denizle çok beraber olmayan da bir millet olduğumuz, bu da bir gerçek. Denizle çok kaynaşmadığımız, denizle çok buluşmadığımız ve deniz çok maalesef bütün halkımız söz konusu olduğunda hayatımızın içinde değil. İşte bütün bunları değiştirmek için aslında İstanbul Yelken Kulübü çok büyük görev yapabilir. Bunu da yaptığını görüyorum. Bununla ilgili çok büyük gayretleriniz olduğunu da görüyorum ve bundan çok gerçekten memnun oldum bugün dinlediklerimi görünce. Yine bugün kulübü gezerken eski cumhurbaşkanlarının başta Büyük Atatürk olmak üzere herkesin burayı nasıl gezdiğini ve burada bulunduğunu hep gördüm. <coughs> Bugün ben de sizlerle beraber olduğum için ayrı bir haz duyuyorum bundan. yirmi birinci İstanbul Yelken Yarışması'nı Cumhurbaşkanı olarak himayeme aldım. Hatırlarsanız Cumhurbaşkanı olunca hep söylemiştim. Bilimsel faaliyetleri, kültürel çalışmaları ve sportif faaliyetleri hep himayeme alacağım diye. Ümit ediyorum ki bu sayede daha çok takip edilir, bu sayede daha çok yayılır, bu sayede çok daha fazla ilgi duymaya başlar. Bunu aslında bisiklet turnuvasında gördük. Cumhurbaşkanlığı bisiklet turnuvası himayeme aldıktan sonra o kadar çok ilgi görmeye başladı ki Türkiye içerisinde değil, Türkiye dışında da Türkiye'nin tanıtılması açısından da çok büyük bir fırsat oldu.
Bir hafta boyunca günde iki saat T R T ve Euronews, Eurosport iki saat iki helikopterle bu yarışmaları bütün dünyaya, milyonlarca insana tanıttılar. Ümit ederim ki bir gün bu yelken yarışması da aynı şekilde sadece Türkiye'ye değil, bütün dünyaya en güzel şekilde tanıtılır ve bu vesileyle İstanbul'un bu güzelliği, Türk denizlerinin bu çekiciliği bütün dünya tarafından çok daha iyi bilinir ve bu yarışmalara her sene çok daha fazla ülke katılmaya başlar. Bu vesileyle şunu da söylemek isterim. Biraz önce Sayın Başkan da değindi. Yelken ve deniz deyince çevre de akla geliyor. Çevre temizliği, çevreyle ilgili konularda denizlerin kirlenmesi, bütün bunlar aslında yine sporla işbirliği içerisine götürülebilecek. Bu vesileyle yine çevre söz konusu olunca, yelken ve deniz söz konusu olunca bir konuyu da dikkati çekmek istiyorum. Hem sivil toplum örgütlerinin hem burada gördüğüm kadarıyla basın da var. Şimdi buradan bakınca çok güzel yelkenleri görüyoruz, denizi görüyoruz ama ufukta biraz önce çok büyük bir tanker, bakın oradan gidiyor, tankerleri de görüyoruz. Bu tankerler İstanbul Boğazı'ndan geçiyorlar. Mesela dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey söz konusu değildir. Tabii ki hukuki konular söz konusu olunca bazı şeyleri engellemek mümkün değil. Uluslararası hukuk, hukuk. Ama hukukun ötesinde çevre bilinci, insanların kaygısı ve sorumluluk duyguları bazen hukukun da üstüne çıkabiliyor ve hukukun engelleyemediği yanlışlıkları engelleyebiliyor açıkçası. Hatırlarsınız İstanbul'da vaktiyle yine bu çevrelerde Independent tankeri kaza yapmıştı. Ben o zaman öğrencilik yıllarımdı veyahut üniversite hocalık yıllarımdı. Buradan bir gece Kadıköy'den karşıya geçerken ikinci patlama olmuştu hatırlarsanız. Kaç ay devam etmişti. O zamanki Boğaz trafiğiyle bugünkü Boğaz trafiğini, o zaman taşınan petrol ile bugün taşınan petrolün miktarını düşündüğünüzde inanılmaz büyük boyutlara ve inanılmaz büyük tabii ki tehlike sunmaya başladı. O bakımdan bu vesileyle yelken yarışmaları çevre, spor ve bir noktada da e, bu tip duyarlılıkların dile getirilmesine bir vesile oldu. Bu fırsattan istifade ederek bunları da sizlerle paylaşmış oldum.
Hoş bulduk. Gel bakalım.
Efendim sol tarafı biraz
Ben bu tarafa.
Kalkma kameraman arkadaş. Kalkma. Kalkma bak arkada biz çekim yapıyoruz.
Bunlar tecrübeli biraz yelkenci değil mi? Hı? Onlar daha öğrenecekler herhalde. Bunlar öğrenmişler. Yüzme yelekleri falan her şey var.
Başka bu yaşta başlamazlarsa bir şey olmuyor.
Bu yaşta başlamaz. Bu yaşta sevmesi lazım tabii.
Başlamaları gerekiyor. Başlamaları gerekiyor.
Sen hep öğretiyorsun bunları.
Usta mikrofonu açık mı?
Ben kalkanlar. Evet. Hadi bakalım. Hadi başarılar hepinize. Açalım.